Evet, selam dostlar. Bu görmüş olduğunuz Essager marka hızlı şarj aleti arkadaşlar. Markalı olduğu için bunu tercih ediyorum. Bu şarj 33 watt gücü olduğu için arkadaşlar çok hızlı bir şekilde şarjımı yapabiliyor. Bu videoda birazdan bunun denemesini göreceksiniz. iPhone 13 ile denemesini yapacağım arkadaşlar. Bakın şöyle bir ürün. USB A hızlı şarj desteği, gördüğünüz gibi turuncu ve Type-C çıkışı var aynı anda. Marka olması büyük avantaj. 33 watt. Şu bilgileri göstereyim arkadaşlar size. Bakın. Gördüğünüz gibi Type-C'de 5 volt 3 amper çıkışı varmış. 9 volt 3 amper çıkışı varmış. 10 volt olunca da 2.25 amper çıkışı varmış. Tabi telefonumuzun desteğiyle de alakalı bir değer bunlar. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi iPhone 13'ümde bakalım kendi orijinal kablosuyla Type-C'den bağlayacağım. Bakalım kaç dakikada telefonumuzu doldurabilecek. Arkadaşlar şu an saat 18.38 ve %15 şarjım var. Şimdi hemen bağlıyorum. Bakalım kaç dakikada yüzde kaç dolduracak. Evet, Type-C'den kablonun girişini bağladım. Evet, gördüğünüz gibi bağladım. Evet, %16, saat 18.39. Bakalım saat kaçta yüzde kaç dolmuş olacak. Üzerindeki gösterge paneli sayesinde arkadaşlar anlık olarak telefonunuzun kaç watt ile şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın şu an 16.2 watt veriyor. Evet, şimdi demin ben 20'ye kadar çıktığını gördüm. Tekrar görelim. Adaptörün özelliği 33 watt'a kadar verebilmesi. Ancak 33 watt'ı verebilmesi için kablonuzun bunu desteklemesi ve telefonunuzun da bunu destekliyor olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Bu yüzden şu an mesela şu anki kablomuz ile ve telefonda 19.2 watt verdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bakıyoruz. 19.22 ve gördüğünüz gibi %80 oldu. Arkadaşlar iPhone'larda biliyorsunuz %80 şarja ulaştığı zaman voltajı düşürüyor ve %80 sonrasındaki pil iyileştirme anlamında voltajı düşürerek şarj etmeye devam ediyor. Bakın zaten 5.8'e kadar düşürmüş. Bundan sonra geri kalan %20'yi de telefonun müsaade ettiği şekliyle yapacak. Yani %80 olan kısmına ulaşmak için 43 dakika yeterli oldu. Evet arkadaşlar, tam 43 dakikada %65 doldu. Bunu yarıya düşürmenin yolu da mevcut. 33 watt destekli bir şarj kablosuna ihtiyacımız olacak ve telefonumuzun da bunu destekliyor olması gerekiyor. Şimdi farklı bir telefon daha denemesi yapacağım. Devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar eski bir Samsung telefon var. Bunu takacağım. Şu an pili 19.27 ve %14. Bakalım bunun için nasıl bir oran verecek ve kaç dakikada ne kadar olacak. Takalım hemen.
Kablosu daha önce Lenovo tabletinde çıkan orijinal Lenovo'nun kablosu. Bakalım telefonla beraber kaç watt'a kadar destekliyormuş kabloyu da görmüş olacağız. Mesela gördüğünüz gibi 1 saat 28 dakika var olduğunu hesaplıyor arkadaşlar. Anlık verdiği watt'a bakalım. Şu an kaç vermeye başladı. 12.2 gördüğünüz gibi. 14-12 aralığında geziyor arkadaşlar. Evet, bakalım bu telefonumuza yüzde kaç yapmış olacak kaç dakikada. Evet arkadaşlar, telefonumuzu kontrol ediyoruz. Evet, bakın %83 olmuş. 20-11 saat 41 dakikada %83 olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabloya ve telefona bağlı olarak 40 dakikada ortalama %80 ve üzerine çıkartmış oluyor. Normalde telefon ve kablonun en doğru olanı bulabilirseniz 33 watt destekli olanlarından demek ki yarı yarı yani 25 dakika kadar düşürebileceğiz zamanı. Ürün bu. Almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Açıklamada bıraktığım linkleri de kullanabilirsiniz. Tek bir ek bilgim var. Bazı modellerde telefon ısınabiliyor. Bu normal. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımı beğenirseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu tarz ürün tanıtımlarım, vloglarım, drone çekimlerim ve teknolojik eğitim videolarım var arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.